Eskiden insanlar çok daha yaşardı. Hatta bazıları mağaralara girip yüzyıllarca ibadet ederlerdi. Bir tanesi 200 yıl boyunca mağarada ibadet ediyor ve Peygamberimiz bunu anlatıyor. Ahirete çıktığı zaman da Allahu Teala Hazretleri soracak. Ey kulum, sana rahmetimle mi muamele edeyim yoksa amelinle mi muamele edeyim diye soruyor ona. O da düşünüyor ki ya diyor, ben diyor 200 yıl ibadet etmişim. Geceleri ibadetle, sabahları oruçla geçirmişim. 200 yıl boyunca bunu yapmışım. Şimdi ben bunu yaparken çok kazanmışım. Ya Rabbi diyor, benim diyor amelimle muamele et. Benim karşılığımı amelimle ver. Öyle deyince Allah-u Teala Hazretleri yapmış olduğu bütün amelleri bir kefeye koyuyor. Ona vermiş olduğu göz nimetini bir kefeye koyuyor. O göz nimeti ağır basıyor. 200 yıllık ibadet. Götürün diyor onu ateşe. Daha göz nimetinin karşılığını veremedi. Götürmeye başladılar cehenneme doğru. Affet beni Allah. Rahmetinle muamele et. Rahmetinle karşılığını ver Allah. Rabbimiz rahmeti olmazsa biz cennete giremeyiz. Peygamberimiz bunu anlatırken ashab-ı kiram Efendimiz soruyor ki ya Resulallah sen de mi? Sen de mi Allah'ın rahmeti olmasa cennete giremezsin? Ben de Allah'ın rahmeti olmasa cennete giremem. Şimdi öyle bir zamanda yaşıyoruz ki ayet-i kerimede ne buyurdu? Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların elleriyle yapmış oldukları günahlar yüzünden yerde gökte fesat çıktı. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Onların yapmış olduğu günahlar sebebiyle onlara belalar verir, musibetler verir. Niye? Umulur ki belki dönerler. Belki günahlarından farkına varıp dönerler. Şimdi bakıyorsun her yerde zulüm var. Her yerde işkenceler var. Her yerde Müslümanlara zulmediyorlar. Neden? Çünkü biz Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetin kıymetini bilemedik. Rabbimizin bize vermiş olduğu iman nimetinin kıymetini bilemedik. Kur'an nimetinin kıymetini bilemedik. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bak ayet-i kerimede geçiyor bu ama Peygamberimizin sözü. Estaizu billah. Kâle inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Ya Rabbi diyor, benim ümmetim Kur'an'ı terk ettiler. Şimdi Kur'an'ı terk edince ne oluyor? Yerde gökte fesat, yerde gökte zulüm ortaya çıkıyor. Şimdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ahir zaman fitnelerinden bahsediyor. Şimdi bir fesat koptu cihanda bak. Şimdi bir fesat koptu dünyada. Hevai nefse düştü bu anda. İnsanlar hepsi diyor hevai nefsine düştü. Nefsi ne emrediyorsa onu yapıyor. Eğer alim, eğer abid bu şanda. Hadi insanları geçtik ya, alimi de abidi de diyor bu haldedir ya. Alim de aynı şekilde. Alim adam o bile günaha düşmüş. O bile günahtan kurtulamıyor. Kim kurtulabilir ki bu zamanda? Dışarı çıktığın zaman da kim kendini koruyabiliyor haramdan? Böyle bir fesat zamanındayız. Hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Hadis, tefsir, fıkıh, ilmi kitaplar hepsi rafa kaldırıldı. Kur'an dahi cenazeden cenazeye çıkar, oku, bir hoca çağır gelsin mevlüt okusun, bir hoca çağır gelsin Yasin okusun.
Herkesin derdi, gayreti bu olmuş. Kimse ahireti tam manasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirmiş olduğu dini hakkıyla yaşamak istemiyor ya. Hevai nefs daha kolay geliyor. Günahlar daha rahat geliyor. Günahlar onun için daha kolay geliyor. Daha zevkli geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman fitnelerinden bahsediyor. Ahir zamanda olacak fitneler. Ahir zamanda diyor fitneler yağmur gibi yağacak. Herkes diyor ahir zamanda benim ümmetim faiz yiyecek. Faiz yemeyen de, kendini koruyan da, yapmayacağım etmeyeceğim diyen de tozu bulaşıyor. Şimdi bankayla işi olmayan adam yok. Nereye gitsen, hangi dükkana gitsen fos cihazı, kart, kredi kartı, normal kart, hesap kart hepsine bulaşmış insanlar. En takvası da, en hacısı, en hocası da bunun içinde. Şimdi bu faiz olmayanlarda ne oluyor? Tozu bulaşıyor işte. Bankaya bulaştığın zaman tozuna bulaşıyorsun işte. Az dünya malı karşılığında dinini feda edecek. Az bir dünya karşılığında. Bu adama sorsan çok karşılaşıyoruz ya. Adam diyor ki ya diyor Allah beni rızıklandırmamış, cebim boş, param yok, kirayı zor ödüyorum, ben Allah'a niye namaz kılayım, niye secde edeyim diyor. Bak az bir para karşılığında dinini satın alıyor. Adamlar gidiyor Tevrat, İncil arasında 100 dolar koyuyor. Adamın dinini satın alıyor. Diyor ki bak diyor 100 doları veriyoruz. Kiliseye gelirsen 200 dolar vereceğiz sana. Adam zaten koşarak gidiyor. Bak para karşılığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dinlerini satın alacaklar. Hem de az bir para karşılığında. Halbuki ahirete gittikleri zaman da Allah-u Teala Hazretleri onları o azaptan kurtulmak için diyor. Cehennem azabından kurtulmak için dünya dolusu altınınız olsa fidye olarak verir miydiniz diye soruyor. Evet ya Rabbi verirdik diyorlar. Halbuki sizden dünyada daha azı istenmişti. Daha kolay ibadetler istenmişti. Zekat verin, kırkta bir verin dedik. Dünya kadar altın verin demedik ki. 5 vakit namaz kılın dedik. Sabahtan akşama kadar ibadet edin demedik ki. Yılda bir kere oruç tutun dedik. Bütün ömrün boyunca oruç tutacaksın demedik ki. Ömründe bir kere hacca gideceksin dedik. Yani o kadar kolay bir din gönderdi ki Rabbimiz bize. 5 yaşındaki çocuğun yapabileceği kadar kolay bir. Ama bize çok ağır geliyor. Niye ağır geliyor? Adama gidip abdest alıp ayaklarını yıkamak o kadar ağır geliyor ki ama gidip bir tane tır araba boşaltmayı hiç ağır gelmiyor. Bu nefse niye ağır geliyor? Günahlar işledikçe artık ibadet etmek istemiyor. İşlemek daha hoşuna gidiyor. Kur'an kazanç elde edilen bir meta haline gelecek. Kur'an'ı ne yapıyorlar? Para karşılığında okuyanlar, para karşılığında din anlatanlar, menfaat hale geldi Kur'an. Hafız olanlar bile ne için yapıyor? Diyor, diyor ben hafız olayım da işte dünyamı kurtarayım. Bu şekilde de olmaması lazım. Ne olacak? Allah rızası için. Namaz kılan, kıldıran Allah için. Sohbet eden, ettiren Allah için. Kur'an'ı ezberleyen de aynı şekilde Allah için yapacak. Menfaat işin içine girdiği zaman da ahirete gittiği zaman da bak şehit gelecek diyor. Her tarafında kanlar akıyor. Ya Rabbi diyor benim mükafatımı ver. Ben şehit oldum Allah için. Benim mükafatımı ver. Alim gelecek ben senin rızan için ilim öğrettim. Benim mükafatımı ver. Bak, hayırsever gelecek diyecek ya Rabbi ben senin için hayır yaptım. Benim mükafatımı ver deyince Allah-u Teala onlara diyecek ki Siz dünyada ne güzel Kur'an okuyor desinler diye hafızlık yaptınız. Ne güzel ilim öğretiyor diye ilim öğrettiniz. Ne güzel o ne büyük hayırsever desinler diye hayır yaptınız. Dünyada o denilenleri aldınız. Burada ahirette nasibiniz yok. Bak, üç şey çok kıymetlenecek. Ahir zamanda helal para kazanmak o kadar kıymetli bir şey olacak ki kazanan çok az olacak yani. Böyle kazananlara da böyle işaret edecek. Bak şu adam helal para kazanıyor. Salih dost kalmayacak. Dost diye denilen bir kavram kalkıyor artık. Kimseye kolay kolay dost diyebiliyor musun? Bu benim dostumdur. Her şeyimi emanet ederim. Malımı, mülkümü. Emin sıfatını kimseye verebilir misin? Veremezsin bu zamanda kolay kolay. Bunlar da çok kıymetli olacak. Bunlar parmakla gösterilecek. Bak bu adam ne yapıyor? Helal para kazanıyor. Helal olsun. O kadar azalacak yani. Sonradan gelen nesiller geçmişe sayıp sövecek. Rivayetler söylüyor ki o kadar ahir zaman fitnelerinden olacaklardan bahsediyor ki hepsini 12'den vuruyor. Sonradan gelenler geçmişine sövüp sayacak. Bakıyorsun şimdi Abdülhamit Han'a sövüyorlar, Fatih Sultan Mehmet Han'a sövüyorlar, ecdatlarına sövüyorlar. Kendi ecdatları değilmiş gibi ama dinlerini yıkan, dinlerini yok eden adamları ne yapıyorlar? Övüyorlar, büyütüyorlar, başlarına taç yapıyorlar. İhanet, bela, musibet artacak. İhanet. Adam 40 yıldır güvendiği adam bir anda bakıyorsun ters dönüyor. İhanet ediyor adama. 40 yıldır bu adam güvenilirdi. Ne oldu bir anda? Demişler ya, parayla imtihan edersen diyor bir insanı, para imtihanını geçen adam her şeyi geçer. O adama diyor para imtihanı yap, para imtihanını geçiyorsa o adam artık güvenilir sıfatını verebilirsin. İşin içine para girdiği zaman da kimse güvenilir olmuyor. Herkes hainlik yapabiliyor. Bela artacak. Şimdi bakıyorsun her taraf bela dolu ya. Çıkıyorsun işte orada haram işlerken bir şey söylesen adam seni bıçaklayacak yani. Rahat, huzur kalmayacak. Kimse bunu eliyle engelleyemeyecek. Müslüman koyundan daha aciz olacak. Hor ve hakir görülecek. Bak tam bizim zamanımızı anlatıyor ya. Koyun gibi güdülecek. Koyundan daha aciz olacak. Bak koyunu ne yapıyorlar? Götürüyorlar, getiriyorlar. Koyun hiçbir şey yapamıyor. Karşı gelemiyor. Aynı bak 2 milyar Müslüman var, 2,5 milyar belki de. Bu kadar Müslüman koyun gibi. Başlarına bir çobanı almışlar. Çoban da yok da aslında. Müslüman bir çoban yok. Kafir bir çoban artık onları yönetiyor. Şimdi İsrail 8 milyon şey değil mi nüfusu? 10 milyon değil mi en fazla? 10 milyon insan her bir vilayete bir tane vali tayin etseler yetmez ya. Adam yetmez. Nasıl oluyor da bu kadar dünyayı yönetiyorlar? Başımızdaki çobanları mesela kısmını ne yapıyorlar? Ele geçiriyorlar. Al sana güç. Al sana kuvvet. İlim azalacak. Cehalet Cinayetler artacak. İlim azaldı. Her geçen yıllar daha da azalıyor ilim. Gitgide daha da ölüyor. Bak kıyamet alametlerinden bu. Alimlerin ölümü artacak. İlim yavaş yavaş dünyadan sökülecek. En son Kur'an dahi kaldırılacak kıyamete yakın. Adam kalktığı zaman Fatiha'yı bile okuyamayacak. Öyle bir zaman da gelecek. Şimdi bakıyorsun Osmanlı zamanındaki alimlere, bak, o zamanki alimlere bak, İmam-ı Azam zamanındaki alimlere bak, müçtehitlere bak. Ama okuyan adam müçtehit oluyordu. 1 milyon tane hadis-i şerif ezbere biliyor Ahmet bin Hanbel rahimeullah. İmam-ı Azam'a bak, ne büyük alimler yetişti. Ama şu anda böyle alim yanından bile geçemez yani. Böyle bir alim yok. Bizim gibi hocaları ne yaptılar? Hoca diye konuşturuyorlar. Osmanlı zamanında olsa tuvaletleri temizletmezlerdi bize. Böyle bir zamanda geldik. Öyle bir zamanda yaşıyoruz yani. Adam öldürmek hafif bir suç kalacak. Bak şu anda adam öldürmek nasıl? Çok normal değil mi? Adam öldürüyor, adam öldürmüş. Duydun mu? Ha öldürmüş ya, geçen duyduk falan. Çok basit bir duruma geldi. Nasıl oluyor biliyor musunuz bu şimdi? Niye böyle oldu? Bu televizyonlardan dolayı. Bak bize o kadar basit gösterdiler ki bu televizyonlarda işte Polat Alemdar düş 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 hepsini öldürüyor. Bak ya ne güzel öldürüyor. Filmlerde görünce ne oluyor? Artık normalleşiyor. Bu yüzden zaten katliamlar, ölümler arttı. Arttırıldı. Bunları görünce insanlar artık kötü karşılamıyor ki. Normal karşılıyor. Hilesiz iş yapılmayacak. Hilesiz iş yapılmayacak diyor. Her yapılan işlerde bir hile var. Adam pazarda satış yapıyor. Vallahi billahi diyor bak kar etmiyorum, zarar ediyorum bak. Yeminle olsun bak falan. Hep böyle yeminler yeminler yeminler. Bak hile katıyor işte. Bu hiledir yani. Adam diyor ya adam yemin ediyor ya diyor. Kesin diyor yalan söylemez diyor. Böyle bir adam niye yalan söylesin? Yemin eden adam yalan söyler mi? Zaten bak Adem Aleyhisselam bu yüzden kandı biliyor musun? İnsan olarak şeytan yemin etti. Vallahi dedi doğru söylüyorum. Allah'ın adına yemin ediyorum sana. Allah şahit olsun diyor. Bak diyor bu ağacı yersen diyor ebedi yaşayacaksın diyor. Bu yüzden diyor Allah sana bunu yasak etti diye. Öyle deyince ya dedi Allah adına kimse yemin edemez zannettim. Şeytan beni bu şekilde kandıramaz zannettim. Böyle bir yalan söyleyemez zannettim. Allah onu helak edecek zannettim. Deyip ona o şekilde inandı şeytana. Şu anda insanlar da aynı şekilde yeminle kandırıyor. İnsanları bu şekilde kandırıyorlar. Alışveriş yaparken yeminle kandırıyorlar. Kişi elbisesini sakındığı gibi dinini sakınmayacak. Ya adam elbisesi sırf şey olmasın diye namaz kılmıyor ya. Ütüsü bozulmasın diye eğilirsem işte ütüsü bozulur. Dik duruyor ya. Dik, dik uyuyacak resmen. Adam resmen dik uyuyacak sırf ütüsü bozulmasın diye. Akrabalık bağı kopacak. Adam kendi binasındaki adamları tanımıyor. 10 yıl geçse adam diyecek ya sen bizim binada mı oturuyordun? Böyle bir hale geldik ya, adam akrabasını tanımıyor, halasını teyzesini tanımıyor ya.
Arayıp sormuyor. Şimdiki daha çok tanımamız gerekiyor. Hadi eskiden insanlar develerle uçak muçak yok. Develerle, atlarla seyahat ediyorlar. Belki tanımayabilir, uzak yol. Şimdi telefon alo desen zaten ulaşacak. 2 dakikalık yol. Böyle bile insan akrabalık bağı kopacak diyor Efendimiz. Selam sadece tanıdığa verilecek. Eskiden bak sahabe-i kiram efendilerimizden anlatılıyor. Yolda geçerken arada bir ağaç girse birbirine selamun aleyküm derlermiş. Yani arada bir fasıla girdi sonuçta. Çıktılar girdiler mesela çay götürecek getirecek, her girdiğinde selamun aleyküm aleyküm selam selamun aleyküm aleyküm selam. Her seferinde selam. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selam Allah'ın ismidir. Cennette de bize selam verecek Allah Celle Celaluhu. Zenginler ticaret için, hafızlar, hocalar hacca gidecek diyor. Bak sırf ticaret için. Şimdi bak ne güzel söylemiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Adam gidiyor hacca, belki var ya oradaki farzları da yerine getirmiyor. Sünnetleri de ancak sünnetleri bırak, farzları bile belki yerine getirmiyor. Sadece orada video çekiyor. Kamera, fotoğraf, hacdayım. Bakın Kabe arkamda. Dua ediyoruz. Buyurun. Evet falanca kişi için Kabe'den selamlar. Sırf ticaret için yani bunu yapar duruma getirmişler yani. Bak Peygamberimiz ne güzel söylemiş. Hacılar, hocalar hepsi. Kim herkes niyetini sahih yapsın yani. Niyetine giderken oraya baksın. Acaba ben niye gidiyorum? Ne için gidiyorum hacca? Amelim ne acaba? Ne yapmak için gidiyorum? Niyetim ne? Bunu önce bir sahih etsin. Sonra hangi ameli yapıyorsa yapsın. Büyükleri merhametsiz, küçükleri hürmetsiz olacak. Öyle bir nesil yetişecek. Büyükleri merhametsiz. Şimdi adam acımıyor ya kimseye. Ne kendi çocuğuna ne kendi ailesine, kimseye acımıyor. Kendi çocuğuna acıyan, kendi ailesine acıyan önce İslami eğitim verir. Çocuğunu sabah namazına kaldırmayayım işte uyusun, uykusu kaçmasın, daha çocuktur, bebektir falan deyip çocuğuna böyle acımak olmaz. Acımak Allah için olacak. Allah için acıyorsan çocuğunu, evladlarını cehenneme atmayacaksın. İslam yolunda, Allah yolunda yetiştireceksin. Çocukları terbiye etmek, köpek terbiye etmekten daha zor olacak. Bak köpeği daha kolay terbiye edersin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çocuğuna telefondan daha hükümsüz oluyor. Telefon daha çok hükümdar oluyor. Arkadaşı diyor babasından daha kıymetli olacak. Kişi arkadaşını diyor babasından daha çok sevecek. Daha çok kıymet verecek. Daha çok sözünü dinleyecek. Emri bil maruf nehyanül münker yapılmayacak. Kesilecek artık. Bak dışarı çıkıp emri maruf yapamıyoruz ya. Hocalar da artık bırakmış bu işi. Hocalar bile kendi görevlerini doğru düzgün yapmıyorlar artık. Bak ahir zamanda diyor kesilecek. Zaten kesilmese bu kadar insan bu kadar gaflette olur mu? 100 bin tane imam var belki. Görevlerini yapmıyorlar. Her biri adam toplasa 20 milyon insana ulaşacaklar. Ama kimse görevini yapmıyor. Camiler, minareler çoğalacak. Süslenecek. Halılar gibi süslenecek. Ezanlar okunacak.
Camiler insanlarla dolacak. Ama içlerinde diyor bir tane iman sahibi olmayacak. Ya bu ne ya? Adam gidiyor camiye ama şeriatı inkar ediyor. Allah'ın kuralını, kanunu inkar ediyor. İnkar edince Müslüman mı oluyor? Camide 5 vakit namaz kılsa ne olacak? Allah'a inanmamış ki doğru düzgün. Bak meyhanede bazen Müslüman olur, camide kafir oluyor işte. Bak o zamanlar geliyor. Bak bu zamanlar o zamanlar işte. Hainlere emin, emin olanlara hain denilecek bak. Bu zaman. Adam hain ama baş üstünde. Taç yapılıyor başa. Çok büyük adam ya. Böyle görülüyor. Ama emin olan bir adam, düzgün olan bir adamı hain kıvamına getiriyorlar. Şu anda bu zaman değil mi? Bunu da ancak nasıl yapıyorlar? Televizyonlarla, gazetelerle, radyolarla, bu haberlerle yapıyorlar. İnsanları bu duruma düşürüyorlar. Emin insan, doğru insan parmakla gösterilecek. Doğru bir insan oldu mu herkes diyecek ya bak bu adam çok düzgün bir adam diyecekler. Allahu Teala apaçık inkar edilecek. Adam çıkıyor kolaylıkla diyebiliyor ki ya ben Allah'a inanmıyorum. Ben Allah'a inkar ediyorum. Ben Allah'a şirk koşuyorum diyebiliyor. Hatta onu da geçtik. Çıkıp Allah'a küfür edebiliyor, hakaret edebiliyor. Geçen bir tane şarkıcı çıkıp Adem Aleyhisselam'a küfür etmedi mi? Hakaret etmedi mi? Adem Aleyhisselam'a cahil demedi mi? Kimse sahip çıkmıyor ki İslam'a. İzzet, ikram, cömertlik kaybolacak. Zekat insanlara çok ağır gelecek. İzzet, ikram. Adam kimseye ikram etmiyor. Fakiri doyurmuyor. Fakir yanında ölecek açlıktan. Belki de kirasını ödemiyor. Açlıktan ölecek ama hiç acımıyor ya. Merhamet duygusu gitmiş herkeste. Erkekler kadınlara, kadınlar erkeklere benzeyecek. Tam da bu zaman işte. Al işte LGBT bayraklarını açıp özgürlük istiyoruz, özgürlük diye bayrak sallıyorlar ya. Tam bu zaman işte. Tam bu zaman söz kadınlarda zina yaygın olacak. Artık emir kadın. Erkeğin hiçbir hükmü yok. Halbuki ayet-i kerimede ne diyor Allah Teala? Ar-ricalu kavvamun alen nisa. Erkek adam karısına hakim olur diyor. Haram işlemeyi kolaylaştıran imkanlar artacak. Bak adam var ya, çok kolay bir şey. Kapının önünde haramı bulabiliyor. Kapının önünde. Eskiden en azından haram yapmak için adam ta nerelere kadar gidiyor ki kimse görmesin de gizli gizli yapayım çatıların altında, çalıların altında, ormanın içinde falan kimse beni görmesin diye yapıyor. Adam şimdi şurada zaten meyhane var, şurada zaten kerhane var, şurada zaten her şey satılıyor. Bakkalda zaten bütün bakkallar meyhaneye dönmüş. Öyle bir duruma geldi. Her şey kolaylaşmış. Adam bir telefonda yakın, bir telefonda yakınız size diyor. Bir telefonda adam cehenneme kadar gidebiliyor. Bu zamanda, ahir zamanda imanı elde tutmak, köz tutmaktan daha zor olacak. Bak öyle bir zamandayız. Adam bu zamanda imanı elde tutmak, köz tutmak. Közü elinde tutsan ne yaparsın?
Elin yanar değil mi? Bırakırsan hemen atarsın. İşte ahir zamanda Peygamberimiz diyor ki böyle olacak. Adam kafirim dese cehenneme gidecek. Müslümanım dese yapamıyor. İman tutmak o kadar zor ki şu zamanda. Karşımızda zaten haramlar dolmuş. Günahlar dolmuş. Allah'ın kitabıyla amel etmek ayıp sayılacak. Bak. Ayıp sayılacak. Garip gösterilecek. Şu anda Allah'ın kitabıyla hükmetmeye çalışsak var ya neler neler yaparlar bize. Nasıl diyor bu zamanda böyle özgürlük var kardeşim, karışmayın bize ya, isteyen istediğini yapar. Nasıl diyor kitapta böyle şey var işte kadın başını kapatacakmış. Özgürlük namına zaten Allah'ın kitabını inkar ettiler. Adamlara örtünme ayetini bile okuyamıyor. Diyor ki hocam diyor sen kadınlara niye böyle yapıyorsun? Niye kadınları böyle kilitliyorsunuz, kapatıyorsunuz, yorgana sarıyorsunuz? Kardeşim kadının iyiliği için. Açılıyor da ne oluyor? Gidiyor dışarıda ne yapıyorlar ona? Alıyorlar, kesiyorlar, biçiyorlar, yakıyorlar. Neler neler yapıyorlar. Kadının iyiliği için bu. Ey kulum diyor, ben seni güzel yarattım. Şehvani arzularla donattım. Sen bu şekilde dışarı açılıp saçılıp çıkarsan sana tecavüz edecekler demek istiyor Allah Teala. Yapma diyor, giyin, kapat kendini. Çünkü hep sorunlar bundan çıkıyor zaten. Bir tane Allah dostu şeytanı görmüş manevi alemde oturmuş bir ağacın önünde çekirdek çitliyor. Demiş ya sen ne yapıyorsun burada, işin gücün mü yok senin? Değil mi? Benim işimi kadınlara devrettim. Onlar çok güzel yapıyor. Şimdi bak her bir kadın 10 tane adamı cehenneme götürmeden ölmez diyor ya. Şimdi öyle bir zaman, tam o zamanda yaşıyoruz. İşte ahir zamanda yaşıyoruz. Ahir zamanda yaşıyoruz. Nasıl kurtulacağız bu belalardan? O zaman bak çevreni değiştireceksin önce. Bak çevre zaten bozuk. Sen çevrenin içine daldıkça çevre seni zaten içine yutuyor. Bu yüzden ne yapacaksın? Çevreni değiştireceksin. Düzelmek isteyen bir insan önce telefonunu çıkaracak, arkadaşlarını silecek. Sonra yeni insanlar ekleyecek ama o eklediği insanlar salih, temiz, güzel insanlar olacak. Kötü insanlar olursa yine aynı devam. Düzelmek isteyen adam önce çevresini düzeltecek. Ameli salih işlemek isteyen adam ameli salih işlenen meclislerde bulunacak. Bak mal çoğalacak ve insanlar mallarına tapacak. فَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Gördün mü diyor o kimseyi diyor nasıl nefsini diyor ilah edinmiş. Nasıl malını ilah edinmiş. Gördün mü işte bak. Adam kendi malını, kendi eşini ilah ediniyor ya. Var öyle insanlar. Kendi çocuğun ilahı gibi tapanlar oluyor. O kadar çok sevilmek de olmaz ki. Her şeyin haddi hududu var. Kimse haddini hududunu aşmayacak. Fasıklar başa gelecek. Bak. Fasıklar başa gelecek, yönetici olacak. Konuşmayı bilmeyen insanlar başta yönetici olacak. Ta bak 1400 sene önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ta bu zamanı görmüş, baştaki adamı görmüş. Nasıl konuştuğunu deli gibi hareket. Yürüyen merdivene ters binenler mi dersin? Ters ters konuşanlar mı dersin?
Yalan söyleyenler mi dersin? Konuşmalarında 30 tane yalanı çıkar mı dersin? Şimdi fasıklar başınıza önder olacak ve konuşmayı bilmeyen insanlar başınıza yönetici olacak. İşte tam bu zaman anlatmış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ta sanki o zaman da buradaki adamı görmüş ya. Köylüler şehirlere akın edecek ve bedeviler diyor. Bedeviler, köylüler binalar yarışına girecekler. Bina yarışına girecek. Bakıyorsun adam köyden geliyor, hiçbir vasfı yok. Okuma yazmasını bile bilmiyor ama holdingleri dikiyor. Bak bakıyorsun bu Katar var ya, Katarlar hepsi bedeviydi yani. Oralar köydü. O da hep çölde yaşayan bedevilerdi. Ama bakıyorsun şimdi Katar, Kuveyt hep dikmişler binalar. Faize, rüşvete hediye denilecek. Ya hediye diye ya. Buyur. Faiz değil ki bu. Hediye ediyoruz. İkram, ikram. Bak şimdi rüşvet. Adam geliyor diyor, koy cebinde dursun ya, yemek yersin. <laughs> Şimdi o kadar kolaylaştı yani. Adam hepsinin ismini değiştirmiş. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste diyor ki <coughs> diyor şarabı diyor ismini değiştirip diyor Kabe'de içecekler. Bak şu anda bak Kabe'de yaptılar onu, biliyor musun? Biraları içmiş de alıyorlar içiyorlar. Ya bu diyor şarap değil ki diyor. Normal şey içecek diyor. Şarap değil ki diyor. Bu cinko diyor falan bir şeyler diyor. İsmini değiştirip helal görecek diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kabe'de içecekler ya. Zaman kısalacak. Bir sene bir ay gibi. Bir ay bir hafta gibi. Bir hafta bir gün gibi. Bir gün diyor işte bir yaprağı yakarsın ya böyle aynı bir anda geçecek diyor. Büyükler daha iyi bilir. Eskiden zaman nasıl geçiyordu, şimdi nasıl geçiyor? Bir anda geçiyor. Bir hafta ne zaman geçti? Oo, bir ay ne zaman? Aa, 50 sene geçmiş. Ne zaman geçti ya? Adamlar 1000 sene yaşıyordu eskiden ya. Yaşadıkları 1000 sene de bereketli yani. <clears throat> Bizde bak zaman kıyamete yaklaştıkça hem ömürler kısalıyor hem de bereket kalkıyor. Böyle bir zamanda yaşıyoruz. Böyle bir fitne zamanında. Daha beterleri de gelecek. Kur'an'dan bir resim, İslam'dan bir isim, Müslümandan bir cisim kalmayacak. Aynı bu zaman işte bak. Kur'an'dan bir resim yok. O da raflara kalmış. Sadece resmi görünüyor işte. Resim. İçine bakıp bakan yok. İslam'dan bir isim, onu da kaldırdılar şeyden, kimlikten. Ne kaldı? Müslümandan bir cisim bile yok. 2,5 milyar Müslüman bir şey yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. 2,5 milyon Filistin'i koruyamıyor işte. Bak böyle bir hale geldik. Bir koyundan hükümsüz kalıyoruz ya. Bir koyun kadar hükümümüz yok. Allah'ın emrettiği şekilde yaşamıyoruz işte. Korkuyoruz ya her şeyi.
Allah-u Teala Hazretleri bizi bunlardan halas eylesin bak. Aklımızı fikrimizi toparlayıp Allah'a dönmeyi nasip eylesin. Nasıl kurtaracağız diyorsunuz orayı burayı. Önce kendimizi kurtaracağız. Şu anda elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir münker gördün, onu elinle düzelteceksin. Buna gücün yetmiyor mu? Dilinle düzelteceksin. Ona da gücün yetmiyorsa diyor kalbinden buğz edeceksin. Biz şu anda o dereceye çıkacağız artık. Ya en azından kalbimizden buğz edeceğiz. İkinciye dilimizle anlatacağız. Dilimizle bu münkeri tenkit edeceğiz. Artık inşallah nasip ederse Rabbimiz elimizle de müdahale edeceğiz. Allah-u Teala Hazretleri müdahale edebilmeyi o gücü bizlere nasip eylesin. Allah-u Teala Hazretleri bizi haktan hakikatten ayırmasın. Allah-u Teala Hazretleri <clears throat> İslam'ı en güzel şekilde yaşayıp insanlara en güzel şekilde anlatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah-u Teala da gecemizi mübarek etsin, bizleri buradan kalkarken affolunmuş kalkmayı nasip eylesin. Günahlarımızı bağışlasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.